Evet, burası da bizim özel odamız.
Onları neden almadınız? Misafirperverliğiniz için teşekkürler. Ama bir an önce konuşmamız gerekiyor. Lütfen oturun ve dinleyin. Öncelikle kardeş okul olarak seçtiğimiz kolejinizle bir okçuluk karşılaşması düşünüyorum. Ama benim bunları okul başkanıyla görüşmem gerekiyor. Ve hala da onunla tanışmadım.
Tanışamazsın. Çünkü okulumuzun bir öğrenci başkanı yok.
<clears throat> Ama ona en yakın kişi benim. Malum. Dedem okulun sahibi. Okul dedemin yani.
Yok artık. Okul dedenin olabilir ama öğrenciler dedenin malı değil.
Sarışın arkadaş doğru söyledi. Yöneticiyi öğrenciler seçmeli. Vaktimi boş harcamışsınız. Al.
Ben mi?
Al. Okul öğrenci başkanı seçtiğinizde beni ararsınız. Görüşürüz.
Kız rüzgar gibi geçti vallahi.
Bana telefon numarası.
Hay be. Demek evleniyorsun Salih ha? Evlen tabii canım, evlen. Sen de git. İskender de gitsin. Fikri böyle bir başına kalacak. Ben şimdi kiminle dertleşeceğim? Kiminle konuşacağım? Niye benim böyle konuşacak, dertleşecek, yanıma duracak bir çocuğum yok ki? Var ya. Var tabii. <laughs> Var tabii, olmaz olur mu? <laughs> Buldum. Buldum evladım. Evladım bekle beni, geliyorum evladım. <laughs>
<clears throat> Bence seçime falan gerek yok. Çünkü hani başkan belli zaten. Şimdi eğer siz çok istiyorsanız başkan yardımcısı seçebilirsiniz.
Bildiğim kadarıyla bu devirde kimse sultan değil Tayfun. Madem bir kişi bütün öğrencileri temsil edecek, o zaman seçim yapıp öğrencilerin rızasını almalıyız.
Aynen öyle. Demokrasi de öyle tepeden inme olmaz. Seçim yapılacak.
Zaten Alara'cığım da öyle demedim. Bence Alara çok haklı. Yani gerçi o ne dese bana haklı gibi gelir.
Bir dakika. Seçim yapsak kazanacağınızı mı düşünüyorsunuz acaba? Siz bu okula geleli daha ne kadar oldu ki?
Ne olacağını Allah bilir. Biz boşuna kavga ediyoruz.
Ay siz hala burada mısınız? Ayberk.
Hadi sizi şöyle dışarı alalım. Sonuçta bu odaya sadece özel üyeler girebilir. Hadi kış kış. Hadi. Hadi, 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 hadi. Lütfen yani.